Merhaba arkadaşlar. Açılarla ilgili testlerimize devam ediyoruz. Yukarıda verilen açılardan hangileri birleştirildiğinde tümler açı oluştururlar? Bunlara bakıyoruz. 68 ile 32 birleşse olur mu? Olmaz. 72 ile 18'i birleştirdiğimizde olur mu? Evet olur. 3 ve 4. Bir denizli olacak. Şekilde AB ve OC birbirine diktir diyor. AB ile OC birbirine diktir. Buna göre aşağıda verilen BOD ile BOD şurası COD komşu bütünler açıdır demiş. COD doğrudur. AOD ile BOD komşu bütünler açıdır demiş. Burada BOD ile COD komşu tümler açı arkadaşlar, tamam mı? Buradaki komşu bütünler açı. Bakın AOD ile BOD komşu bütünler. Şununla şu. Dolayısıyla bu da doğru. AOC ile COD komşu açılardır demiş. AOC ile COD komşu açılardır. Doğru. AOC ile BOD komşu açılardır demiş. AOC ile BOD. Hayır arkadaşlar, ortak ışınları yok. Ortak bir ışın olmadığından dolayı bu olmaz. Ceyhan. Tümler iki açıdan küçük olan açının ölçüsünün derece cinsine alabileceği en büyük tam sayı değeri kaçtır demiş. Tümler iki açıdan küçük olan açının ölçüsünün derece cinsine alabileceği en büyük tam sayı değeri. Küçük diyorsa şimdi ikisinin toplamı zaten 90 olmayacak mı? A ile B'yi topladığım zaman 90 olacak. Büyük olan en küçük 46 olabilir. Çünkü 45 45 verdiğim zaman x'e eşit olacak. Dolayısıyla burası da 44 olur. En büyük 44 <clears throat> değerini alabilir arkadaşlar.